Merhaba sevgili yengeç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. 12 Şubat haftası burç yorumunuzu yapacağım. Hazırsanız. Yükseleni, güneşi ve ay burcu yengeç olan tüm yengeç burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. Bugün kartlar kendilerini attılar. Bakalım bu kartlar sizin işinize yarayacak mı? Ne söylemek istiyorlar? Şu ikisi arasında kaldım. Evet, başlamadan bir beğeni atarsanız çok mutlu edersiniz beni. Bir hatırlatma yapayım dedim. Para yedilisi, para kraliçesi, kılıçası, büyücü, para dörtlüsü, kupa prensi, kılıç kralı, kılıç prensi, kupa beşlisi ve kupa yedilisi. Evet sevgili yengeçler, bu hafta çok emek verdiğiniz bir şeyin sonuna gelmişsiniz. Çok yorgunsunuz. O kadar çok emek vermişsiniz ki. Daha çok para konusu gözüküyor ama emek verdiğiniz ilişki de olabilir. Hani kendi hikayenize göre ne için niyet alıp da izlediyseniz beni ona göre de alabilirsiniz. Ya emek için ya iş için çok fazla emek verdiğiniz bir durumda yorulmuşsunuz, yorgun düşmüşsünüz, bekliyorsunuz. Ama bu beklemenizin sonucunda para kraliçesi olacaksınız. Bir bolluk gelecek. Ya para konusunda birikimlerinizin karşılığını alacağınız gözüküyor. Ya da ilişkinizin karşılığını alıp da artık böyle bereketli, huzurlu bir ilişkiye geçeceğiniz gözüküyor. Artık hangisini hikayenize alıyorsanız, iş için izleyenler iş için alsın. Yaptığınız işin getirisini alacaksınız. Kazancını, meyvesini alacağınız gözüküyor bu hafta. İlişki için izleyenlerse ilişkisi için emek veren kişiler artık o ilişkiyi hayatına alacağı gözüküyor. Ve bir konuşma gerçekleştireceksiniz. Bu konuşmayı gerçekleştirdikten sonra aniden, bakın büyücü kartıyla aniden hayatınıza bir değişiklik olacak. Bambaşka bir değişiklik olacak ama hiç böyle beklemediğiniz, ummadığınız Olumlu yönden bir değişiklik olacak. Güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Bir konuda çok büyük bir kazanç elde edeceksiniz. O kazancınızı da kaybetmek istemeyeceksiniz. Öyle mutlu olacağınız gözüküyor ki bu mutluluğu kaybetmek istemiyorsunuz. Artık ne gelecekse hepinizin hikayesi ayrı ayrı biliyorsunuz. Şu konuşmayla belki ilişki alacaksınız hayatınıza. Onu kaybetmek istememek için sıkı sıkıya tutunacaksınız o ilişkiye. Gözünüz gibi bakacaksınız. Belki iş alacaksınız. Bol getirili bir iş kazanacaksınız ya da iş alacak olabilirsiniz. Aniden bu şeyden sonra, bu haberlerden sonra, konuşmadan sonra o işinizi kaybetmek istemeyebilirsiniz. O pozisyonu, o rütbeyi, artık neyse kaybetmek istemediğiniz aniden hayatınıza bir şey gelecek ve kaybetmek istememek için, kaybetmemek için elinizden geleni yapacaksınız o anı. Gözüküyor bu hafta. Çok güzel gözüktü bu ilk haftası. Ve evet, sonunda kısmetini alıyorsunuz. Bakın, kaybetmek istemediğiniz o konularınızın kısmetini alıyorsunuz. Artık meyvelerini yiyorsunuz. Her neyse ilişki ya da iş konusu, her neyse o kadar kısmetli ki. Ve bunun için zaten o kadar plan proje yapmışsınız ki hepsi tıkır tıkır işliyor gözüküyor. Bu zamana kadar neyi hayatınıza almak istediniz, ne yapmak istediyseniz çabalarınızın sonucunu, meyvesini artık yediğiniz gözüküyor. <clears throat> Sonra ufak bir öfkeniz var. Minik biriyle tartışabilirsiniz. Minicik bir şeyle yani. Bir anda bir öfkeniz gelecek gidecek ama biriyle bir tartışmanız olabilir bu haftanın Perşembe, Cuma gibi. Belki Cuma, Cumartesidir. Biraz sinirleneceksiniz. Biriyle belki tartışma yapacaksınız. Bir böyle bir konuşma gerçekleştirip de sanki öfkeye kapılabilirsiniz ama öfkelenmemeye çalışın sevgili izleyicilerim. Tamam, öfkeniz bir anda ağızdan çıkan bir sözdür ama siz biraz pişman olacaksınız. Keşke söylemeseydim, keşke kalbini kırmasaydım, keşke içimde kalsaydı. Yani böyle olduğunu bilmiyordum. Hayal kırıklığı yaşıyorum şu an. Sanırım kalbini kırdım dediğiniz bir durum olabilir. Eğer ki tartışmak isteyen ya da böyle bir öfke enerjisinde olursanız bir karşınızdakini düşünün, olur mu? Belki haklı olabilir, haklılığından dolayı konuşmak isteyebilir. Siz de haklısınızdır, tamam, çünkü Kılıç Kralı haklı olduğunu söyler zaten. Ama karşınızdaki kişi de haklı ki, çünkü siz hayal kırıklığına uğruyorsunuz. Belki sonra duyacaksınız, sonradan bir şeyler öğreneceksiniz de tüh keşke söylemeseydim, istemeyerek kalbini kırmışım, yanlış anlamışım. Yani yanlış anlaşılmalara açık olabilirsiniz. O yüzden kavga edeceğiniz kişiye iyice bir dikkat edin, olur mu? Neler söylüyor, neler yapmak istiyor. Siz daha iyi bilirsiniz. Hani hak eden de vardır, hak etmeyen de vardır ama her zaman hak edilse de edilmese de kavgadan uzak durmak en güzelidir.
Ve evet, sonra bir şeyler önünüze bir seçenek çıkacağı gözüküyor da siz sanki bir seçenek yapmak zorunda olacaksınız. Size bir haber gönderebilirler, size bir fırsat gönderebilir ya da fırsat sunabilir birileri. Bir şeyleri tercih yapmak zorundasınız gözüküyor bu hafta. Ne içinse, ilişki için olabilir, iş için olabilir. Belki birçok yere form doldurdunuz, bir sürü kişi aradı sizi. Acaba hangi iş yerini tercih etsem? Belki birileri sizin için bir iş teklifte olmasa da bir ilişki teklifi, birileri ilişki çıktı. Birkaç kişi birden size belki ilişki teklif etmek istedi. Belki onu değerlendirmek isteyecek olabilirsiniz. Bilemiyorum. Hani ben sadece örnek olarak verdim. Hayatınızda bir seçim yapmak zorunda olduğunuz bir durumunuz gözüküyor kısacası. Kartlar attı kendilerini. Hadi alalım. Aa, çocuk düşmüş. Şifacı. Bu hafta ne çok şifacı çıktı sizlere. Ve zindan. Bu üç kart kendilerini attı. Yeniden doğuş, hayatınıza yeniden ve sıfırdan başlamak, yenilenmek, masumiyet. Demek ki size yeniden bir masumca bir fırsat gelecek de artık temizlenip yeniden başlamak istiyorum. Masumca, safça, hiçbir şeyin gizli saklı kalmayacağı ve emeklerimin karşılığını alacağım. Yeniden bir doğuş yaşayacağım bir hafta diyorsunuz bu hafta. Yani yeniden doğacağınız, yepyeni, hak ettiğiniz bir şeyi, çok acı çektiğiniz, emek harcadığınız bir durumun artık iyileşmeye geliyor. Artık şifa buluyorsunuz. Şu emekleriniz, çok yorulmuşsunuz ya, artık beliniz doğruluyor. Artık sizin böyle kafanızın, kalbinizi zindana tıktığınız her ne varsa şifa buluyor değerli izleyicilerim. Şifa Allah'tandır tabii ki. Ama sizler de şifanızı buluyorsunuz gözüküyor. Her ne konusuysa yeniden doğuyorsunuz, yeniden. O da geldi. Hadi onu da alalım. Uçtu geldi. Sen hangisisin? Su şövalyesi gelmek istemiş. Pat diye attı kendisini. Bakalım bize ne söyleyecek. Evet, ateş uşağı. Heyecanlı yeni bir girişim haberleri, orijinalini ve yaratıcılığını kullan. Evet, siz de şurada aniden bir şey olacak. Birileri konuşmak istiyor ya, bakın ne güzel onayladı kartlar. Demek ki heyecanlı, yani bir haber alacaksınız. Ama o kadar heyecanlanacaksınız ki bir anda olacak bu galiba. Ama sizin yeteneğiniz üzerine olacak bir haber alacaksınız. Artık hanginiz alacaksanız bu haberleri altı yorum olarak bekliyorum. Çünkü bolluk geliyor, hem de sınırsız bolluk. O yüzden heyecanlanıyorsunuz galiba ki kendi yeteneğiniz üzerine güzel bir teklif geleceği gözüküyor. Değerli izleyicilerim, o kadar heyecanlanacaksınız ki, o kadar bolluk gelecek ki belki de artık hayallerini gerçekleştir diyor. Hayalleriniz gerçekleşecek. Kendini ve başkalarını besle.
Demek ki ya kendi iş yerinizden, bu iş meslek kariyer kartları zaten kendi iş yerinizi kuracaksınız bazılarınız. Veya da kendi iş yerinizi kurduysanız yeni bir iş teklifi sunulabilir ya da bir ortaklık sunulabilir. Hadi gel birlikte yapalım senin yaptığın işi diyebilirler ya da bir destek alabilirsiniz. Böyle bir destek gelecek size değerli izleyicilerim ve bu da işinizin yoğunluğunun artacağını ve bolluk geleceğini, para konusunda da çok rahat edeceğinizi gözüküyor. Hem de yanınızda çalıştırdığınız kişiler varsa çalışma arkadaşlarınız veya yanınızdaki yardımcılarınız, destekçileriniz, onlara da rahatlıkla ücretlerini ödeyebileceğiniz bol bol hem siz hem onlar biraz daha rahatlayacağı gözüküyor. Toprak dörtlüsü para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma. İyi iş kararları daha az şanslı olanlara verme. Evet, bu sıralar biraz para harcayabilirsiniz diyor. Demek ki iş olacak ama biraz da parayı fazla harcayacaksınız. Sizden parayı gelenleri gidenleri iyice hesaplayın diyor. Sıkı sıkıya hesabınızı, kitabınızı yapın. Minik minik harcama yaparsanız o harcamalarınız bir anda büyüyüp neye uğradığınızı şaşırabilirsiniz değerli izleyicilerim. Sadece bu konuda bir dikkat edin, olur mu? Bir hesabınızı iyi yapın, iyi tutun. Minicik bir harcama da yapsanız harcamaların nereye gittiğine bir bakın. Bir anda harcama yaparken minik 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 bir anda büyüyebilir diyor. Kocaman bir açık ortaya çıkabilir harcamalarda. Harcamalarınızı kontrollü yapın demiş. Su şövalyesi, aşık olma ya da evlenme teklifi, duygularda dengelenme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti. Evet, burada size teklif gelecek biri var demiştim ya, ortaklaşa ya da yeni bir iş teklifi, işinizi büyüteceğiniz, bolluğun geleceği, daha da böyle bereketinizin artacağı bir işler olacak ya, onu aşkla yapacağınız gözüküyor. Ya da çok sevdiğiniz bir insanı da size destek çıkabilir. Yani eğer evliyseniz eşiniz destek olabilir. Aşık olduğunuz partneriniz varsa o size destek olabilir. Sanki iş konusunda ya biri destek sağlayacak size ya da aşkla, daha hırsla, daha aşkla, daha tutkulu bir iş yapacağınız gözüküyor bu hafta. Belki de dört elle sarıldığınız, sıkı sıkıya sarıldığınız işinize gece gündüz çalışacağınız, bol kazançlar sağlayacağı bir haftada gözüküyor bu hafta sevgili izleyicilerim. Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız diyorum. Ve bu hikayeler kiminse alta benim hikayem diye yazarsanız veya da benim enerjimle açıldı diye yazarsanız o kadar mutlu edersiniz ki ben de sizlerin enerjisiyle açılım yaptığımı görünce mutlu oluyorum. Kaç kişiyle uyumlanmışım diye. Benden esirgemeyin o güzel yorumlarınızı, olur mu değerli izleyicilerim? Ben de sizlere faydam dokunuyor diye mutlu oluyorum.
Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yorum yapan, beğenen, paylaşan, abone olan tüm izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma desteğinizi esirgemediğiniz için. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili yengeç burçları.